Bundan yaklaşık yirmi yıl öncesine kadar yüksek tansiyon ileri yaş hastalığı olarak görülmekteydi. Gençlerde beklediğimiz bir şey değildi. Aslında şimdi de gençlerde beklediğimiz bir şey değil. Çok normalleştirilmeye başlandı bu durum. Yüksek tansiyon hastalığı özellikle genç yaşlarda ortaya çıktıysa lütfen bunu önemseyin. Genç yaşta ortaya çıkan yüksek tansiyon hastalarının hepsinin irdelenmesi gerekir. Neden yüksek tansiyon ortaya çıkıyor? Gençlerde genellikle ortaya çıkartan kök nedenler dediğimiz yaşam tarzımızla ilgili durumları düzelttiğimizde ilacı bırakabiliyoruz. Bu şanstan kendinizi mahrum bırakmayın. Ben tansiyon hastası oldum deyip kenara çekilmeyin. Yüksek tansiyon dinamik bir süreçtir. Bir uyarıdır çoğunlukla, hastalık da değildir zaten. Gençlerde en sık gördüğüm nedenlerden birisi renal arter darlığı dediğimiz böbrek damarlarında darlık. Bu nedenle genç hastalarda yüksek tansiyon ortaya çıktıysa böbrek damarları renal Dopplerle mutlaka görülmeli. Tetikleyici sekonder nedenler dediğimiz hormonal nedenler olabilir. Mutlaka eşlik eden kullandığınız ilaçlar, hiç bilmediğiniz takviyelerin içerisindeki uyarıcı maddeler bile tansiyonunuzu tetikliyor olabilir. Yüksek tansiyon varlığı mutlaka mutlaka kök sebepler açısından değerlendirilmeli. Bunların hepsi düzeltilmeli.